Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır. Gelenin gidenin olmaz. Bayram eder, bayram eder düşmanların. Düşme. Düşünce bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde. Düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden. Düşme. Düştün mü? İlk önce güvendiklerin vurur sırtından. <laughs> Kimse bakmaz, kimse bakmaz yüzüne. İşe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun. Düşme, düşme. Düştün mü? İsyan edersin o yaşadığın hayata. Gözyaşlarını dökersin her gece o yastığa. Yılanın ne kadar masum, kurdun suçsuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın. İki yüzlü insanları görünce düşme. Düşenin dünyada dostu yokmuş. Düşme. Düşme. Düşünce sahili olmayan koca bir deniz olur dünya. Sığınacak bir liman bulamaz, kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun. Düşme. Düşme. Düştün mü? Başucunda bir tek anan olur. Gerisi yalan olur. Gerisi yalan olur. Düşme.
İmdat demeye engel olur gururun, düşme. Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözler yaralanır olur. Düşme. Düşersen maziye dalar gider gözlerin. Yazılmamış hikaye olursun. Düğümlenir boğazında o kelimeler. Kederinden kahrolursun, kahrolursun, düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerden. Seni üzenleri hayatından bir bir sileceksin gerekirse. Düşme. Düşme. En iyisi mi? Bir kurşun sık hayatının orta yerine. Barut izleri kalsın ellerinden. Ama sakın, sakın düşme. Düşenin dünyada dostu yok, yokmuş çünkü. Düşme. Düşenin dünyada dostu yok imiş. O yüzden düşme.